Herkese selam dostlar, ben Yasin. Bugün yanımda konuğum olarak kan kardeşim olan Ömer var. Hoş geldin.
YouTube mu?
Hoş Hı hı.
YouTube mu çekiyor lan?
Beyler şu an kardeşimin hesabındayım.
Seninki ses kaydı böyle mi?
Şu an ee, kardeşimin hesabındayım çünkü birkaç gün ölüm yıldırımdan ban yedim. Gördüğünüz gibi benim hesabım da bu. İsteyen bana buradan istek atabilir ve bugün kan kardeşimle V S atacağız. beşte biter. İlk savaş, yani ilk modumuz savaş topu. O zaman hazırsan başladık.
Anne anne lütfen.
Şu an Daryl versus Daryl atacağız.
Anne lütfen, anne lütfen de.
X adres Samuray Ömer, ona da istek atmayı unutmayın. Bu arada artık kulübüme geçtiğimde bir tane arkadaşlar kulüp açacağım. O kulüpte de full takipçilerimle oynayacağız. Ve gerçekten yani o ultisi var. Kanka. Hayır. Yapma. Hayır. Hayır. Hiperim doldu, hiper doldu, hiper doldu. <laughs> Allah! Ya. Ya tam gol atıyordum. Yok ben öldüm. Abi yapma ya.
Ya.
Ha hiperi de var adamın. Hayır. Ultim var.
Atacağım zannettim ben. Ulti bassaydın aslında bir imkan vardı da.
Kim?
Sen.
Daha ultim yeni doldu orada. Hayır. Ölüyorum. Abi bismillah. Yok abi ben kaybettim bu maçı.
İlk golü ne yemişler? Çok gülen çok ağlar.
Tamam bu sefer ben söyleyeceğim.
Ne oynuyoruz?
Kanka şey alacağız. Neydi lan onun adı?
Video açtım.
Ratatata. Evet videodayım.
Rico.
Rico alıyoruz.
Hangi mod?
He? Savaş topu.
Hı? Ne? Bence Rico'da ne olsun biliyor musun?
Olsun.
Rico'da ne güzel de.
Lakap.
Bence de kal. Benim kayalar oynuyoruz.
Evet.
Oğlum hazırım desene.
Şey yap, botları kapa.
Hadi.
Bu arada arkadaşlar bakın şimdi ne kostümü var.
bir sıfır.
Bakın. Ratatat. Adamda bir de sadece bu değil. Hükümdar Rico değil, bir de elmas hükümdar Rico var.
Doğru mu?
Onun mor hali. Ver.
Al ise.
Ver. Bayram şekeri. Bayram geçeli kaç gün oldu? Biz hala bayram şekeri.
O. Lan bu ne?
Abi Knockout bence çok eğlenceli bir mod. Sana, sence?
Sence? Ne?
Bu arada Ömer'in de I D'sini göstereyim bu maçta. Şu maç bitsin.
Hadi daha.
Nasıl lan?
Öl.
Bir şarjör attım adam bir. Kanka selam. Oh shit. Lan nasıl? Geber lan. Burada ben hiç aksesuarı basmadım. Samuray Ömer. Sen kim kim samuraymış? Kim samuraymış?
Benim. Alan kazanır.
Ama he?
Alan kazanır. Alan yani bitirir.
Kazanıyor.
Yani nakavtlı kazanıyor. Daha önümüzde üç tane var.
Beşte biter dedik değil mi?
Hı.
Aa, abi ben bir dakika. Lan ben parmaklığı getirmemişim. Ben malım.
O parmaklık ne lan?
Şu siyah parmaklık olmaz mı? Abi elimde o yok.
Ben Rico'cuyum.
Elimde parmaklık yok ya. Sen söyle.
Ben söyleyeyim. Bak mod. Ne biliyor musun?
Savaş topu.
Soygun.
I've got you in my sights.
Soygun.
Hı hı. Mandy.
Ben yok bu hesap. Ama benim hesapta var.
Hmm. Oğlum ne güzel. Ha, şimdi o zaman.
Nita.
Hit. Az yapmayın.
Melodi.
Ah. Nita gel gel. Nita demeyecektin oğlum ilk başta.
Tamam. Neredesin Nita?
Ben Nita babası olduğum orta, ortada belli. Bak, bana Nita en güzelleri.
Benim hesapta Nita'nın kaç yirmi beş tane şeyi var kostüm.
Abartma.
Ya ya bak ben bu Nita ile oynayan bir karakter değilim.
Abartma.
Oynamayı da düşünmüyorum. Ama bu karakterin kostümlerinin yarısı bende var. Yani Supercell bana diyor ki Yasin sen bu amına koyduğumun karakteriyle tabii ki oynayacaksın. <laughs> Ben oğlum sal ben oynamak istemiyorum ya.
Nita.
Nita.
Oo, basıcı Nita'yı da açmış.
Oğlum bu benim hesabım değil.
Ben açtım var. Bak.
Bir dakika, şimdi bu kostümün ismi koşucu Nita değil mi? Li, Nita koşuyor mu?
He.
Ayılar kapa şunu. Benim ayı senin ayına.
Hayır.
Hadi ayıcık.
Sana, sana, başla.
Hadi giysin. Ömer şu an diyor senin ne arayı ne diyor. yetmiş beş yaptım. Hadi lan ayıcık. O kim lan?
Babam. Bu ne? Ay bu ne?
Hadi lan.
Nerede efendi olması lazım?
Al lan al. Al bende ayı bitmez oğlum. Hadi. Hadi ayıcık. Hadi lan.
Hayır, Rosa.
Ay hayır. Babanı aç aç. Aç aç.
İki bir. Efendim baba.
Let's go.
Efendim baba.
Bunun şerefine bir sakız. Sakız diyorum, şeker.
Alo. Aşağıda. Tamam.
Beyler durum iki bir.
Tamam iki bir. Ben kazanıyorum.
Durun Ömer'in de Ömer'in I D'si de bu dostlar.
Sen, sen söyle.
Ben mi? Shelly.
Ağzını
<laughs>
İçeri.
Mert'e benim aldığım maksimum kostümler bak. Şimdi sen sadece bu var diyorsun değil mi? Rıdıt.
Bende hiç mi yok?
Hadi al Shelly.
Şey. Şey ne?
Mob.
He.
Aa şey vardı ya.
Ne?
Neydi lan onun adı? Ha bu.
Temizlik beşe beş mi?
Temizlik atak.
Temizlik.
Dur. Botları kapayalım. Tamamdır. <laughs> Bakalım.
Direkt en büyük olarak gitmemiz gerekmiyor mu?
Heh. Bakalım ilk puanı sen mi alacaksın ben mi? Eğer ilk puanı ben alırsam ilk puanı Cennet Savaşı alıyor. Aman tanrım.
Bak ilk samuray Ömer ilk puan aldı. Ama Yasin şimdi ikinci puanı alacak. Çünkü ultim var.
Allah ulti. Daha önce ulti boş harcamasaydım ölecektim.
Kim?
Sen.
<laughs> Ben de ikimiz işimiz. Aksesuarı bastım. Ya yok.
İki.
Hadi lan bir hasar daha versem.
Gel abi gel.
Abisi.
Evet. Abi.
Oy!
Kanka.
elli üç bin yetmiş altı vuran ben. Ömer'in çaresizliği.
Bu sırada senin çaresizliğin. Ya Yasin zor soruyor arkadaşlar. Videoyu açık mı lan?
Açık. on dakika oldu. Oğlum zaman ne hızlı geçti.
Yazın abi ya.
Abisi?
He.
Oğlum ben on iki yaşındayım. Bak bana dikkat et Ömer. Sen sekiz yüz otuz beş aboneli çocuğa V S'ye mi çağırıyorsun? Hayır oğlum sana. Ya. Ölmüyor da.
Ay yaklaşmasan iyi olur Yasin.
Aa, ben naneyi yedim.
<laughs> Yasin ya.
Yuy, tek attı.
Benim taktiğim var oğlum ya. Şimdi nasıl biliyor musun?
Abi, oğlum sen nasıl direkt ulti doldurabiliyorsun ya?
Yok lan.
Bahsetme söyle biz de dolduralım o zaman.
Niye söyledim sana?
Da, daha bir fark var ya.
Mami. Yaklaşma.
Hiperim var.
Yaklaşma.
Hiperim var. Ben
Ultim var.
çocuk çocukluk fotoğraflarını buldum. O andaki Ömer. Tamam sen kazandın mı? Bende de köpeğim var. Onu sürebilirim. Şarjım. Bir dakika beyler. Ben o makafika.
Oha.
Kanka bir.
Aa, aa! Ultim olursa sen kazanırım.
Oho ben naneyi çoktan yedim ha.
Gel berabere bitmesin.
Ya abi ama sen kazanırsın. Berabere bitersin. Bitsin daha iyi.
Gel. Berabere bitmesin. Berabere bitmesin. Berabere biter. Bu maçı tekrardan yapıyoruz.
Tekrardan mı? Tamam. Oğlum sesini kıs Berat onun. Bence de bu maçı tekrardan yapalım. Çünkü berabere.
İkimiz de beş öldü, beş, beş, üç öldü.
Let's do this.
beş beş.
Ne zaman gidiyoruz lan?
Mana. Durum kaç kaç lan, kaç kaçtı?
İki üç ben öndeyim. İki V S'si kazandım.
Mana. Yerine savaşı ilk puan.
Kim kazanıyor?
bir sıfır şu an.
Yo iki bir.
Ya oğlum şu an durum şöyle. As.
Let's do this.
Ömer portalını orada beklesene bana.
Ne biçim? Bu cuma
<laughs>
Winning.
Berat, bak Berat. Ee, sana tahta top
Adam sen yanıma gelirsin.
Sen poşet var mı? Hı? Poşet. Yok abi öldüm ben.
Ay. Arkadaşlar.
Ya çok çekişmeli bir maç oluyor.
Kendimi şu an imparator sanıyorum. İmparator.
Yaklaşma.
İmparator.
Yaklaşma. Yaklaşma. Şimdi biraz daha olacaklardı beş değil.
Bling bling.
Lan sesini kıssana. Enayi. Hı hı.
Niye korkuyorsun oğlum?
Bekle lan. Bekle. Kim? Ha geldi mi? Bir sorun mu var? Yanıma gel. Adam sen yanıma gel. Adam. Oha.
Adam değilim lan. Artık adamım.
Allahu Ekber.
Ay! Ay!
üç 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 bir ne olmuyor lan?
Winning.
üç bir olmuş da az önce.
Abi.
Gel buraya.
Abi. Abi sen
Abi.
Abi
<laughs>
Bir dakika bak. Efendim baba.
Bling bling.
Babası aradı beyler.
Aşağıda söyledim.
thirty seconds left.
Geliyor. Tamam.
Seni Supercell oynatıyor.
Let's do this.
Babam yemek istiyor.
Supercell.
Seni Supercell oynatıyordur.
Yeminle. Yeminle. İnşallah maça devam ederim.
Sayılıyor mu lan?
Ya da sayılmaz ki ya.
<laughs> Tamam tamam. Ama seni yemin ederim bak izleyenler izleyenlerle gördü. Direkt seni Supercell oynatmaya başladı bu arada. Hesap.
İşte artık vazgeçelim şeyden bence yeter. Buraya berabere bitsin.
Bence de bu round berabere.
Ben de sıra.
Şu an durum üç iki.
Elmas kapmacaya gel.
Hayda açacağın modu. Ne alacağız?
Elmas kapmacanın olmazsa olmazı.
Adam on. Dynamike.
Sence
Ne? Mike. Zıp zıp Mike.
olmazsa olmazı. Yumi! Şaka yaptım lan, sende de mi var mı?
Var.
O zaman gel atalım.
Nerede? Lumi.
Tam gözümün önünde.
Guess you can't handle my tempo.
Ne oluyor lan?
Ne okul zamanında nasıl bilmem.
Hangisini alsam?
Bir saat ya. Gel lan bir ve saat.
Ersin.
Nere?
Ben annem yemek yapıyorsun.
Tamam.
Siz nereye gidiyorsun?
Anne bir tane.
Ha.
Bir kere oyna.
Lan ben babanı arayacağım.
Babam da aradı. Bir kere.
Tamam Rafık.
Tamam.
O zaman bu maçı da atak bitsin.
Ben annem aldı.
Şu an
Ha yok lan bak yere çıkın da işte gideyim.
Ben kazandım.
beyler bu videonun kazananı Ömer oldu. Kaç kaç? üç iki.
Herkes benim baba pir olduğumu öğrendi.
Ömer'i ben yendim ha. iki bir.
Hadi görüşürüz.
Ömer ben seni
Beyler bu videoda buraya kadardı. Umarım sevmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Bak şu hesabıma geçeyim seni anlatacağım. Bu arada kulübümde gördüğünüz gibi Gojo.
o hesap benimdir bu arada.
Katılmayı unutmayın, hatta kulübü göstereyim.
O kulübü ben yaptım.
Gördüğünüz gibi
Bella bella çıktı bella.
beyler gördüğünüz gibi de gibi de kulübümüz şu an ismi Gojo.
Gidi de.
Siz de ne olur kulübe katılın. Şu an Yıldırım yani Berat.
Gel aşağı gidelim.
Hı?
Aşağı gidelim gel.
Ben ve kardeşim Mert.
Ne şarkı, şarkı çekiyor.
Ay şey Ömer.
Çarpmak zevkini almadım.
Heh. Ömer sen de katılacak mısın bizim kulübe? Katılacak mı? Tamam.
Kapattın mı?
Dur. Bu videoda buraya kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla videolar gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
Yumurta da mı yapacaksın da?
Görüşürüz.